Ben Ekrem İmamoğlu'nun yanında siyasi olarak durmuyorum.
Evet.
Zorunlu olduğu için duruyorum. Bu bir insanlık sorunu haline geldi diyorsunuz.
Evet.
Şimdi bir seneyi aşkın süredir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kendisi.
Evet.
Acaba bugün kendisine bir haka dansı göndermek isteseniz hangi konuyla alakalı göndermek içerisinde?
Şöyle söyleyeyim. Önce seçiliş aşamasıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Dünyanın bu kadar rezilce, bu kadar ikiyüzlü, bu kadar namussuzca bir medya kayırma sistemi herhalde çok kişiye yapılmamıştır. Bu aynı zamanda Türkiye'de Anadolu Ajansı'nın geldiği yeri göstermesi açısından da çok önemli bir adım oldu. Seçimde açıklanan şuydu. Biz kazandık diye çıktı ortaya biliyorsunuz. Hı hı. A K P'nin adayı. Bu mantıkla gelince orada başka bir şey ortaya çıktı. Belgeler ortada. Yalan söyleniyor. Ve o yalanı kanıtladılar. Hı hı. Yalan kanıtlanınca ne oldu? Anadolu Ajansı yayını durdurdu. Dünyada böyle bir örnek yok. Yani bu kabile devletlerinde olmaz. Bu arada Y S K'nın o günkü başkanının açıklaması var. Böyle bir ortamda gelinen bu eşitliksiz, namussuzca Anadolu Ajansı'nın başındaki kişinin yaptığı bu rezillik nedeniyle seçim tekrarlandı. Milyarlarca lira para harcandı ve yine sekiz yüz bin oy farkla kazandı. Geldiği andan itibaren ve bu yaratılan psikolojiyle öyle çok şey bekleniyor ki yapamadığı ya da kendisine yaptırılmayan her şey için aslında ona karşı bir hayal kırıklığı yaşadığım kadar o geceyi düşünüyorum. O yüzden ben Haka Dansı gönderemiyorum. Ama eğer Haka Dansı'nı birine yapmam istense Anadolu Ajansı'nın hala görevde tutulan ve o gecenin sorumlusu olan Şenol Kazancı denilen adamı insan içerisine çıkamayacak hale getirip önünde yaparım.
Evet.
Çünkü asıl yapılacak adam o. Ve hala görevde, devlet memuru diye orada duruyor. Bunları söylediğim için ben yargılanıyorum. Sonuna kadar da varım. Oradan çıkacak her cezaya varım. Ama evet ve bunun içinde e, sonuna kadar uğraşacağım.
Anadolu Ajansı davası var sizle alakalı.
Kişisel başvuruyla e, Türkiye'deki kaynaklar tükendiğinde ama o adamı rezil edeceğim. O adamı insan içerisine çıkamaz hale getirmek benim namus borcum olsun, boynumun borcu olsun. Çünkü bu kadar büyük bir yalanı bu kadar rezilce söyleyen başka bir Türkiye Cumhuriyeti tarihinde olmadı. Yalan hep söylendi ama bu kadar alçakça ve sonucunda hepimizin cebinden paralar çıkacak ve İstanbul'un kaderini değiştirecek biçimde bu oyun oynanmadı.